Herkeslere selamlar. Biliyorsunuz Call of Duty'nin ücretsiz Battle Royale oyun modu çıktı. Warzone onun ismi de. Hemen ekranı geçelim. Bu videomuzun amacı Warzone içerisinde loadout'lara ekleyebildiğiniz perkler. Bazı kısımları İngilizce, e, Türkçesi yok oyunun ne yazık ki. Ama İngilizce söylememde bence sıkıntı yok. En azından siz de neyin ne olduğunu ararken e, böylelikle kolaylıkla bulabilirsiniz. E, loadout'lar nedir onu bir söyleyelim. Bir kere bu oyunun e, drop sistemi, yani eskiden mesela işte P U B G'de başka oyunlarda yukarıdan işte Legendary, işte yok işte çıkmayan silahlar, droplar gelirdi. Onun yerine bu oyunda satın alma üniteleri var, buy üniteleri var ve oyunda bazen de kendi başına yukarıdan loadout dropları düşüyor. Loadout dropların içerisinde sizin daha önceden set haline getirdiğiniz silahlarınız, perkleriniz, özellikleriniz, işte ölümcül veya işte sizi korumak için kullanabileceğiniz diğer ekipmanları bir şekilde ayarlıyorsunuz. Ona da geliyorum hemen Edit Loadout kısmından. Gördüğünüz gibi ben birkaç tane burada yaptım bir şeyler. Ee, nasıl bir oyun oynamak istiyorsam ona göre ayarlıyorum. Bir kere perk'ün ve loadout'un mantığı oyun boyunca oynamak istediğiniz tarzı devam ettirebileceğiniz silahlar ve hani bu güçlendirmeler mi desek acaba, perklerin gelmesi. Silahlara hiç girmeyeceğim. Envai çeşit hani eklenti var. Bakarsınız hani bazıları kontrolü arttırıyor, bazıları silahın e, işte keskinliğini daha düzgün bir yere, spreyi düzgün atmasını sağlıyor. E, accuracy artık Türkçesi neyse tam olarak, özür dilerim o konuda şey yapamadım, sizi bilgilendiremedim. Ama ben bugün farklı farklı perklerden konuşacağım. Nasıl iki silah alınır? Mesela normalde eğer normal herhangi bir perkle giriyorsanız bir ana silah, bir de yan silah alırsınız. Secondary, ikinci sınıftan bir silah alırsınız. Buraya roket atar da koyabiliyorsunuz. Tabanca da koyabiliyorsunuz. Ama mesela bir perk var ki o perk'ü aldığınızda iki tane büyük silah, iki tane ana silah alabiliyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi. Şuradan girelim. Ee, direkt hiç silahlara girmiyorum. Envai çeşit dediğim gibi bakarsınız burada. Bu arada oyunda bir seviyeniz var. Oynadıkça aldığınız deneyim puanlarıyla artan. O seviyeyle şurada gördüğünüz gibi tam yarısı gözüküyor ama e, silahların kullanımı açılıyor. Silahları oynadıkça, tabii bazılarında kriterler farklı bu arada. E, silahları oynadıkça da o silahların level'ları açılıyor ve e, birbirinden farklı şeyler e, seçebiliyorsunuz. E, silahlar seçip eklentilerinizi yenileyebiliyorsunuz. Bu kısma hiç girmiyorum. Buradan yapılıyor eklentiler. Buradan bakarsınız. Bir tane bir şey söyleyeceğim. Aim down sight speed. Yani normalde silahı taşırken dürbünden veya nişangahtan bakma hızı. Şu hareket. Aim down sight speed bu oyunda eğer yakın ve orta çatışmaya giriyorsanız önemli özelliklerden bir tanesi. Bakarsınız böyle mesela bu silah bir e, ağır makinalı altı dakika sürüyor. Diye böyle falan diye. O yüzden Tercihlerinizi ona göre yapın. Hadi gelelim bakalım perklere. üç tane perk alabiliyorsunuz. Her birinde altışar tane seçenek var. Birini bir yerden alırken buradaki bazı şeylerden vazgeçiyorsunuz. O yüzden ee, burada oyun tarzınızı yansıtacak neyse ona doğru gitmenizde fayda var. Şimdi bunları söyledikçe kafanızda bir şeyler çalışabilir. Double time. Ee, normalde shift'e basıp koşarken, tamam mı? Silahı yukarı kaldırıp daha hızlı koştuğu bir aşama var. Bir kere ee, bunun ee, uzunluğu iki katına çıkıyor. Çok kısa bir koşu bu. Zaten bu koşuyla gazdan falan kaçmanız mümkün değil eğer çemberin uzak kısmındaysanız. Sadece size daha hızlı aktif oynarken bir alternatif sunuyor. Aynı zamanda çöktüğünüz zaman yere çökerek giderken de böyle bıdı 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 diye e, onu biraz daha hızlandırıyor. E O D açılımını bilmiyorum. E, patlamalardan ve ateşten, gelen üzerinize ateşten biraz daha az hasar alıyorsunuz. Ne kadar biraz bilmiyorum. E, rakiplerden, yere düşürdüğünüz, öldürdüğünüz rakiplerden kurşun çıkmasa bile üzerlerinden gittiğinizde biraz kurşun almanızı sağlayan bu Scavenger perk'ü. Bu oyunda yani ihtiyaç yok gibi. Şunu söyleyeyim. Call of Duty nihayetinde bir hikaye ve kendi online modlarını, işte Ground War'u, işte Demolition'ı ya da işte Gunfight gibi farklı oyun modlarını çıkar- getirerek çıkartmıştı. Warzone daha geriden geldi. Burada gördüğünüz şeylerin bazıları Warzone'a değil de normal hani multiplayer'ına, parayla satılan oyuna daha uygun. E, aklınızda olsun. Cold-Blooded gördüğümüz en fazla, en çok kullanılan perklerden bir tanesi. E, oyunun e, Explosive Ordnance Disposal'mış. Teşekkür ederim. E, oyunun normalde bütün haritanın üzerinden isterseniz veya sizin yakın çevrenizden bir radar geçirebiliyorsunuz. E, bazı şeyler var. E, onu burada görmeyeceğiz ama ekipmanlar var. Mesela bir kar, kalp atışlarını dinleyen bir sensör var. elli metreye kadar o sensörü açıp baktığınızda sizin rakibinizin çevrenizde nerede olduğunu görüyorsunuz. Bu soğukkanlıyı aldığınız zaman ee, bu işte yukarıdan bakan sistemde veya termallerde gözükmüyorsunuz. Bilginiz olsun. Normalde bir de termal diye bir şey var. Baktığın zaman rakip bembeyaz parlıyor. Ee, o seni arkanın rengi gibi gösteriyor. Yani sanki hakikaten sıcakkanlı değilmişsin de soğukkanlıymışsın gibi. Ee, bu kill chain kısmı tam dediğim gibi işte multiplayer'ı başka, Warzone'u başka. E, multiplayer'ı boş verin. Ee, Warzone kısmını söyleyeyim. Oyun içerisine girdiğiniz zaman sandıklar var. Normal loot yaptığınız için o sandıklardan da silahlar çıkabiliyor, ekipman çıkabiliyor. En önemlisi e, zırh tabakası, plate çıkıyor. Onları da hep üzerinize koymanız gerekiyor fightların arasında ki size belli bir yere kadar hani biraz daha dayanıklılık veriyor aldığınız kurşunlarda. O kutulardan çıkan e, ve parayla da satın alabilecek özellikler var. Atıyorum bir yere dürbünle bakıyorsunuz, oraya e, uçaklar şey yapıyor, hani ateş ediyor ya da füze saldırısı yaptırabiliyorsunuz. Ya da işte az önce dediğim gibi bütün herkesi ya da sizin çevrenizi etrafta gösteren, bir daha ya da demeyeceğim, E, rakibin nerede olduğunu gösteren e, U A V. E, o da insansız hava taşıtı herhalde. E, Onların kutudan çıkmasını sağlıyor. Biraz daha arttırıyor. Quick Fix, Fix, Fix neyse. Yere düşen arkadaşınızı, bu arada ben hızlı hızlı anlatıyorum. Çok böyle saatlerce uzun bir video olmasın. Siz durursunuz, geri gidersiniz. Ondan sonra bir daha ileri gidersiniz. Hangisi ilginizi çekiyorsa, hangisi kafanıza yatıyorsa onları bir dinlersiniz, bakarsınız. E, Quick Fix'te e, bir, ha evet, birisini düşürdüğünüzde can, sizin şimdi şöyle bir burada bir mantık var. Normal P U B G'de gibi mesela işte belli bir can barınız var, doğru. Ama bu can barının üzerindeki plate'leri, armor zırhlarını üç tane üzerinize giyerek alttaki canı da biraz fight'ta bir saniye sinerek hızlandırıyor, geçiriyorsunuz, tamam mı? Yani normalde fight'ta dövüşürken o can azalıyor ama durursanız canınız bir süre sonra tekrardan fulleniyor. Orası çok az bir can bu arada. iki kurşun ölebilirsiniz, üç kurşun ölebilirsiniz. Bu birisini öldürdüğünüzde onun hızlıca dolmasını sağlıyor. Eğer devamlı fight'ın içerisinde iki kişiyle, üç kişiyle, belki daha fazla ekiple çatışacağınızı ve e, rakibi öldürebileceğinizi düşünüyorsanız alabileceğiniz e, önemli şeylerden bir tanesi. E, hızınız en azından canınız tekrardan tık diye artsın diye. Yaz yaz ha, YouTube'ları yaz ya. Unmanned Aerial Vehicle. Gelelim ikinci sıradaki perklere. Bu arada bu üçü birbiriyle alakalı olacak değil ama bu üçü oyununuz ve kullandığınız silahlarla alakalı olacak o şeklinde ayarlamanız lazım. O önemli. Restock yine iki tane özelliği var. Direkt hemen Warzone'a bakalım. Ee, ekipman, ekipmanları elli saniyenin üzerinde recharge ediyormuşsunuz. Bilmiyorum. Bu ne bu? Over fifty seconds. Bak bunu ben bilmiyorum mesela. Hiç kullanmadım. Ee, Warzone'da nasıl işe yarıyor ondan emin değilim. Hangi ekipmanlardan bahsediyor acaba? Oyunda yapabildiğiniz görevler var. Belki onunla ilgilidir. Uydurmayayım şimdi. Aa, ben hepsini biliyorum diye açtım. Size ben anlatacağım. Bak inanılmaz. Sen görüyor musun Kel'in yaptığını? Her şeyi biliyorum sanıyordum. Meğersem bunu bilmiyormuşum. Olsun. Ee, size dedim ya, bir ünite var oyun içerisinde. Gidip e, oyunda sağdan soldan çıkan, işte rakipten düşen görevleri yaptıkça kazandığınız para ile oradan bir şeyler satın alıyorsunuz. Bunu seçtiğiniz zaman downlarsan bile oluyor galiba. Hmm. Neyse. Ee, ha ulti gibi olanlar. Anladım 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 şimdi. Tamam tamam eyvallah, teşekkür ederim. Bu o ünitelerden aldığınız e, şeylerin ücretinin yüzde yirmi beş azalmasını sağlıyor. Siz mesela drop çağıracaksınız. Çağırabiliyorsunuz loadoutlarınızı almak için. altı bin cash parayı topladığınız zaman gidiyorsunuz bir buy ünitesine. Tıklıyorsunuz, seçiyorsunuz. Size bir gaz bombası gibi işaret bir şey gibi bir şey veriyor. Yere atıyorsunuz onu. Yukarıdan pof diye drop geliyor. Yalnız o drop'un altında durmayın.
Durmayın. Ben sizi buradan uyarayım. Mesela üç kişilik bir takım ki Warzone zaten üç kişilik. Ee, giriyorsunuz abi. Bir kişi mesela hardline almayı deneyebilir. Böylelikle daha fazla para olmadan daha hızlı bir şekilde almak istediklerinizi e, satın alabilirsiniz. İşte o buy ünitelerinden, killstreak'lerden. Overkill. Benim yayınlarımın, chat'in en çok sorduğu soru, iki tane ana silahı loadout'a nasıl ekliyoruz abi sorusunun cevabı. İki tane büyük silah ile Ramboculuk oynamak istiyorsanız loadout'a tek seferde e, overkill'i koyabilirsiniz. Aklınızda olsun. Ee, bir dakika. Şuna bir daha bir emin olayım. Tamam, doğru. Bu arada U A V'ı cold-blooded değil. U A V'ı bu. Onu da söyleyeceğim ne olacağını. High Alert Warzone'da hiç denemedim. Normalde sizi birisi görürse, e, mesela koşuyorsunuz, tamam mı? Ekranınız bir böyle bir parlama yapıyor. Bu bir rakibin size baktığı anlamına geliyor. Yani sizi bir yerde gördüğünü, ekranın bir yerine girdiğiniz anlamına geliyor. Sizle hani temas kurduğu anlamına geliyor. Ee, yani çok tavsiye ettiğim perklerden bir tanesi değildir. Onu söyleyeyim. Ghost dronlardan kaçmanızı sağlıyor, tamam mı? Kalp monitörlerinden az önceki buydu bu arada. Cold-blooded değildi. Ee, şey, ikisi bir arada kullanıyorlar genelde. Benim kafa gitti tabii. Ee, yukarıya atılan radarlar, işte o insansız hava taşıtları sizi göstermiyor haritada kırmızı bir şekilde. Ee, saklanmanızı sağlıyor. Oldukça e, etkili. E, sinsi sinsi oynayacaksanız eğer. E, güzel perklerden bir tanesi, acayip şey yapılıyor. E, tercih ediliyor. Onu söyleyeyim ben size. Point Man'de de oyun içerisindeki görevleri yaptıkça takımınızın daha fazla para kazanmasını sağlıyorsunuz. Bakayım, evet, para kazanmasını sağlıyorsunuz. E, bunları hep hani mesela birisi ghost olur, yakın oynar, eve girer, arkadaşlarını işte arka, yani rakibi arka taraftan flankler, beklemedikleri bir yerden gider. Birisi işte şey alır, indirim alır, birisi bunu alır mesela, daha çok para kazanırsınız. Bunlar yapabileceğiniz sistemler. Ee, onu söyleyeyim. Evet, overkill ile aynı kısımda olması doğru ama e, oyunda buna da çözüm var. İki tane loadout yaparsınız, iyi para biriktirirsiniz. Önce bir silahı, sonra ikinci silahı ve kullanacağınız perkleri loadout'tan alırsınız. Hangisi sonuncuysa o kalıyor sizde. Unutmayın. Gelelim bu kısma. Üçüncü perkler. Ee, bunlarda neler oluyor? Bunlarda neler var? Hemen bir bakalım. Düşüyorsunuz bu oyunda da. Diğer Battle Royale oyunlarında olduğu gibi ilk etapta eğer takım arkadaşınız hayattaysa ki self revive diye de bir şey var. Yani kendinizi de kaldırabiliyorsunuz. O da yerden satın alınıyor. Düşüyorsanız oyunda bu kaldırma hızını yüzde yirmi beş arttırıyor. Ee, biraz medik, biraz şey işi gibi. Ee, ne denir ona? Ee, işte sağlıkçının yapacağı iş gibi. Mesela diyelim ki bir tane silahınız var ve bu silahlar ağır silahlar. Yani bir tane işte ağır makinalı ya da bir tane normal işte bir assault rifle'ın, saldırı tüfeğiniz var. Bir de yanına roket atar aldınız. Değil mi?
Roket atar olur, niye olmasın cepten. Bu onu hızlı çıkartmak için cepten. İfar'cığım hoş geldin. Eyvallah. İki silahın arasında hızlı geçiş yapmanızı sağlayan bir e, şey bu. E, güçlendirme bu. Perk bu. Shrapnel e, siz normalde bir tane el bombası taşırken iki tane el bombası taşıyabilmenizi sağlıyor. Ama sadece bu da değil. O el bombasıyla vurulan ya da geri kalan C dört olur, el bombası olur. Ee, ne vardı başka? Bir sürü bomba var. Terma, termite var. Artık ne işe yarıyor? Yakıyor falan. Molotov var. Bununla hasar alan rakipler biraz daha geç. İyileşme var dedim ya oyunda bir süre. Biraz daha geç iyileşiyor. Amped Rocket Reload'unu da hızlandırıyor. Hah, aynen. Ee, ben o yüzden bunu kullanıyorum rokette. Roketin üzerine koyacağınız bombayı eyvallah script'cim. Alttan, alttan adam devamlı sufle veriyor. Sağ olsun eksik kalan kısımları sizlere tam aktarabileyim diye. Ee, onu söyledik. O can, can kısmının da biraz daha geç olmasını, yani adam az canda kaldıysa beş saniyede ise sekiz saniyede artacak gibi düşünün. Ee, bunu aldığınız zaman rakibin size attığı e, flash, tamam mı? Ee, sersemletme, e, gaz bombası gibi şeylerin e, şeyini azaltıyor. Gücünü azaltıyor. Daha az etkileniyorsunuz. Stun aldığınız zaman mouse çevrilmiyor çünkü mesela. Bunda biraz daha etkisi az. Ve Snapshot diye bir el bombası var. Çok kullanılmıyor ama hani akıllıca kullanabilirsiniz. Snapshot'ı attığınız yerde patladığında e, belli bir yerdeki, çok büyük bir alan değil orası, rakiplerin nerede olduğunu gösteriyor size. Bununla o snapshot'tan da etkilenmiyorsunuz. Yeriniz belli olmuyor. Spotter ee, duvarlardan rakibin e, mesela diyelim ki bir kapıdan dışarı çıkacaksınız ve çatıda insanlar olduğunu biliyorsunuz. O kapının önüne e, mayın konulmuş olabilir. Claymore'un Türkçesi var mı bilmiyorum. E, Claymore olabilir. Claymore'u koyabilirsiniz. Mesela kapı açıldığı zaman bunlar siz yanına yaklaştığınız zaman patlayarak rakibi düşürmenizi sağlıyor. Bunları uzaktan görebiliyorsunuz. Bu burada bitmedi, tamam mı? Artı e, bunları rakibiniz için işaretleyebiliyorsunuz. Dikkat edin burada bunlar var diye. Üçüncü en önemli şey, bunları kendinize mal edebiliyorsunuz. Yani hackliyorsunuz. Size değil rakibe patlıyor mesela. Tuzaklı mayın Türkçesi. Süpersin abi, teşekkür ederim. Ee, yani bu burada gördüğünüz C dört işte yaklaşınca patlayan Claymore e, tuzaklı mayınmış pardon. Bunların tamamını hackleyip mesela diyelim ki kapının dışında adamlar var. Biliyorsunuz çatıda olduklarını. E, kapının önüne de iki tane Claymore koymuşlar. Kapıyı açtığınız zaman o e, sensörler çalışacak, patlayacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Bekliyorsunuz kapıda. Çıkartıyorsun cihazı. Hackliyorsun abicim. Hızlı da oluyor bu arada. Sonra onların kapıyı açıp sana gelmesini sağlıyorsun. iki yüz I Q. Ve Tracker. Benim özellikle şöyle söyleyeyim. Cold-blooded, Ghost ve Tracker e, özellikle yakına gireceksem çok hoşuma gidiyor. Yerdeki ayak izleri rakibin ne kadar kısa zaman içinde oradan geçtiğini gösteriyor. Nereye kaçtığını gösteriyor. Ve onun renginin parlaklığı yakın bir zamanda mı biraz daha uzak bir zamanda mı bunu gösteriyor. E, ne varmış başka?
Ee, ölümlü yerlerini görüyormuşsun. Ondan sonra da onların işte haritadan çünkü bir sürü bilgi alabiliyorsunuz bu oyunda. Onların öldüğü yerleri de saklamanızı sağlıyormuş. Perkler aşağı yukarı böyle. Bunları nasıl oynayacaksanız, silahlarınız ne olacaksa ona göre ayarlamanız lazım. Ee, eğer hakikaten böyle alttan girip üstten çıkacaksanız böyle az görünen, ee, daha az hissedilen işte ya da tracker gibi kovalayacağınızı düşünüyorsanız küçük bir evin içerisinde bile olsa e, seçimlerinizi yapabilirsiniz. Bu tamamen sizin oyun tarzınızı kişiselleştirebilmeniz adına e, seçenek olarak sunuyor ve tabii P U B G zaten e, güzel bir hani Battle Royale ama bana göre hayatta kalma kısmı daha öne çıktığı için oynaması zor. Bu biraz daha bana göre oynaması kolay, eğlenceli ve insanları devamlı e, savaşa iten bir oyun olmuş. Çünkü e, biliyorsunuz, belki hiç oynamadınız bilmiyorsunuz gibi anlatayım. Bu oyunda bir kere vurulduğunuz zaman düşüyorsunuz. Eğer yerdeyken sizi bitirirlerse ölüyorsunuz. İlk öldüğünüzde Gulag diye bir hapishane var. Birebir savaş veriyorsunuz, silah savaşı yapıyorsunuz küçük bir küçük bir alanda. Ee, ve buradan çıkan oyuna paraşütle geri geliyor. Salınıyor tekrardan. Veya bu buy ünitelerinde, satın alma ünitelerinde bir arkadaşınızı dört bin beş yüz dolara kaldırmak istemez misiniz diye bir tuş var. Ona basıyorsunuz, yine geliyor. Ama silahları olmuyor. Cold-blooded Ghost Tracker. Ay, aşağı yukarı öyle. Aşağı yukarı öyle. Zaten o hani e, bir hafif makinalı bir e, saldırı tüfeği olarak girebileceğiniz fightlar, e, şeyler, e, ne denir ona, e, için uygun sistem. Dediğim gibi bazıları diğer multiplayer çok oyunculu oyunlar için düşünülmüş. Burada hiç değiştirilmemiş. Scavenger zaten adamda kurşun oluyor. Yani anlatabildim mi? Düşüyor üzerinden öldürdüğü zaman. Çok gerek kalmıyor aynı zamanda. Kill Chain ee, yani yani normal multiplayer'de nasıl çalıştığını söylemeyeceğim. Ee, Battle nokta net'ten indirebilirsiniz. Battle nokta net'ten, yani normalde Blizzard'ın diğer oyunlarının olduğu yerde Activision ve Blizzard beraber olduğu için perkleri indirebilirsiniz. Efendim ben arada sizlere böyle güzel oyun oldukça, tatlı oyun, tatlı içerik çıktıkça buraya Warzone içeriklerini yüklemeye devam edeceğim. Eğer sizin de hoşunuza gidiyorsa bunları e, yorumlarla bana bildirebilirsiniz. Bu arada bu videoyu paylaştıktan sonra gözüm böyle aşağıda olacak. Yorum yazarsanız, açıkça anlatamadığım bir yer varsa, kafanızda hala soru işareti varsa cevabını vereceğim. Oradayım efendim. Teşekkürler. Hoşça kalın.